Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle internet oyunlara yükleteceğiz ve sizinle oynayacağız. Ben internetsiz oyunlarımı bulup yükleyip geliyorum. Arkadaşlar oyunumuzu yükledik. Şimdi oyunumuza girelim. Ses çıkmıyorsa arkadaşlar özür dilerim. Sesler benim tabletim galiba. Ses çıkmıyor. Ses var. İki kişi oynayacağınız bir sürü silahlarınız var arkadaşlar. Bir kerelik oynayalım arkadaşlar. Bir kerelik oynayalım. Girmedi. Girmedi. Gitti. Bir yerden de ben kontrol ettim. İşte arkadaşlar iki kişi. Tek kişilik açarsanız tek kişilik. Çıkalım. Bir de oynamak istiyorsanız player iki. İsterseniz tek kişilik de oynayabilirsiniz. İkinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuz dört kişilik bir oyun arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dört kişilik. Hepiniz oynayacağınız bir oyun. Dur. Ha, diyorsunuz. Bir kişilik diyelim. Hangi oyun oynayalım? Gol diyelim. Ne olacak şimdi? Yani. Çok uzun mu sürecek? Kırmızı bir. Uy, oyun güzelmiş. Öldüm. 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 Oyunu ben çok beğenmedim. İstiyorsanız buradan çıkın. Çıktık. Oyundan çıkalım. Bu oyunları denemek istiyorsanız yükledim. Çıkınca arkadaşlar. Ve üçüncü oyunumuz. Bu oyunu çok sevmedim. Bunu söyleyeyim. Üçüncü oyunumuzu bir kere yükletmiştim. O zaman sildim. Çok beğenmedim. Ah, arkadaşlar. Bu, bu, bu serilerin gelmesi için on abone ya da yirmi abone gelsin arkadaşlar. yirmi abone ve on abone gelirse çok sevinirim. Arkadaşlar. Gidemedik orada. Ben de bu arkadaşlar girelim.
Oyunların bütünlerini siliyorum arkadaşlar. Ve videonun sonundayız arkadaşlar. Bu al bu bu videoların gelmesi için like gelsin. Abone de gelirse çok mutlu olurum ve o videomuz bitti.